Sizinle merhaba diyeceğiz. Crafting'de Minecraft oynamaya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Crafting, yanımda Delorge. Bugün Minecraft'ta bir gün nasıl geçilir ve iki tane yaratık yapmayı göstereceğiz arkadaşlar. Yaratıcılık modu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yatak yapmayı ilk öğretelim. 3 tane beyaz koyun yünü lazım. Daha girmediğimiz için. İlk canavar yaratalım. Olur mu? İlk 3 tane
Bir tane alsam olur.
ruh kumu ilk. 3 tane kuru kafa. Biraz kastı arkadaşlar. Kuru kafa 3 tane. İyice izleyiniz arkadaşlar. 2 tane üstte, 2 tane yana, 3 tane kuru kafayı ve Wither'ı yaratmış bulunmaktayız arkadaşlar. Barışçıl olduğu için
Bir daha.
bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Wither'ı iyice izleyiniz. 3 tane kuru kafa.
Böyle göster.
Evet arkadaşlar, koyup bir de ortaya ve Wither yarattık Wither'ı. Patlayacak o tam doğacağı zaman. Şimdi patlamaya hazırlanıyor. Ve patladı. Şimdi bizi koruyan canavar yaratacağız arkadaşlar. Yine aynısı ama bu sefer demirli olacak. Demir. Bir de bal kabağı. Bal kabağı lambası değil arkadaşlar. Bu bizi koruyacak. Yanlara. Bir de bir tane üstüne. Ve bu bizi koruyacak arkadaşlar. Şimdi savaşacak. İnşallah ölmez. Wither'ı öldürmek için elimizden geleni yapacağız.
Biraz konuşalım. Biz bunu
Biz bunu öldürmek çok zor. Kılıçla öldüreceğiz. Wither 2 de olacak birazdan.
evet.
Elmas kılıç alalım arkadaşlar. Evet, Delarge şu an öldürüyor arkadaşlar. Ve vurmadığınızda da can topluyor, onu söyleyelim.
Çok zor oluyor.
Çok zor ölüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve sonunda öldürdük. Ölecek arkadaşlar. Çok belli.
Evet.
Öldü. Evet arkadaşlar, şimdi size yatak yapmayı öğreteceğiz. İlk önce 3 tane koyun yünü lazım. Beyaz ama.
Bugün böyle mesela böyle arkadaşlar. 3 tane yapmamız gerekiyor bugün.
3 tane yün yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 3 tane yün.
Ve bir tane çalışma masası lazım. Tahta. Yani meşe ağacı tahtası.
Meşe ağacı tahtası. Sonra
Sonra bir de çalışma masası. Evet arkadaşlar, biraz sesim kısık çıkabilir hasta olduğum için. Gördüğünüz gibi. 6'ydı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yatağı da yaptık.
şöyle.
Şimdi de tahta yapacağız. 6 tane tahta lazım, meşe ağacı tahtası. Kılıç yapımını da öğreteceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2. Öyle.
Bir dakika. Çubuk böyle
Çubuk böyle yapılıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ahşap kapı oldu. Bu da düğme arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir de kılıç yapmayı öğreteceğiz.
şöyle. Şunu alalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi oldu.
Yanlış yapıyorsun.
Ay doğru yapıyorum bak. Elmastan yapacağız. Takırım.
Tahta kürek yaptık arkadaşlar.
Hayata kalın.
Hayatta kalma modunda. Size çok çok ihtiyacınız olacak.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Odun kalmamış orada.
Odun kalmamış. Ve tahta çapa. Bu da hayatta kalma modunda size çok lazım olacak.
Şimdi elmastan bir kılıç yapalım.
Elmastan bir kılıç yapacağız arkadaşlar. Elmasımız olması lazım. Evet arkadaşlar. Bulmaya çalışıyoruz. Bu zümrüt. Bu da elmas arkadaş. Elmas.
Bir tanesi. Biliyor musun?
Evet arkadaşlar.
Bir tane şöyle yerleştir.
İki tane şöyle yerleştirdik. Bir de elmas. Gördüğünüz gibi elmas çapa çıktı.
Gördüğünüz
Gördüğünüz gibi elmas çapa çıktı arkadaşlar.
gibi şöyle yapıyoruz.
Öyle diyoruz. Çapamız zaten vardı. Kürek buydu.
Elmas.
Elmas kürek. Evet arkadaşlar. Şimdi kılıç yapacağız.
Heh. Kazma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elmas kazma. Arkadaşlar bir sorun çıktı galiba.
Elmasım.
Elmasımız kalmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Öbürkü videolarımızda sizle görüşmek üzere. Ben Crafting.
Ben de Delo'ya iyi akşamlar diliyoruz. Öbürkü bölümde görüşmek üzere.
Crafting'le Minecraft oynamaya devam edeceğim.